Türkiye Bankalar Birliği Risk Merkezi Temmuz iki bin yirmi üçe ait aylık bültenini yayınladı. Raporda yer alan verilere göre İzmirliler bir ay içerisinde yaklaşık altı virgül iki milyar daha borçlanırken İzmir bireysel kredi riski en yüksek üçüncü kent olarak yerini aldı. Verilere göre İzmirlilerin kredi kartı borcu elli iki milyar dokuz yüz elli altı milyon sekiz yüz bin liradan elli yedi milyar yüz otuz milyon dokuz yüz bin liraya çıktı. İzmirliler bir ayda kredi kartlarına dört milyar yüz yetmiş dört milyon lira daha borçlandı. İzmir'de iki buçuk milyona yakın yurttaşın kredi borcu bulunuyor.
Türkiye Bankalar Birliği tarafından yayınlanan aylık bültene göre İzmirliler bireysel kredi borçlanmasında üçüncü sırada yer alıyor. Peki bakalım vatandaşın borçlarında son durum ne?
Şimdi bankadan geliyorum. altı milyon küsurat var. Ondan sonra bin lira da ziraatım var.
Ne kadar? Ee, herhalde bir otuz, otuz lira vardır. Asgarisini ödemeye çalışıyoruz. Öyle devam ediyoruz işte. Sayın Bakan'ın dediği gibi kredi kartını kullanarak zenginleşmiyoruz. Ancak as-, asgarisiyle hayatımızı idame ettirmeye çalışıyoruz. Yani hayatı bilmedikleri için onlar, sokakta olmadıkları için.
Şimdi bu kredi kartlarını kaldırırsa bu millet ölür. Onun için ben diyorum devlete kaldır bu kredi kartlarını, ne olursa olsun. En güzeli budur. Olmaz mı? Herkesin borcu var kızım. seksen beş milyonda otuz milyon, kırk milyon, otuz milyon aşağı borçsuz adam yoktur memlekette. Ama bence kaldırsın. Yani bankalara çalışıyor insanlar, tamam mı? Faizler bankalara çalışıyor. Gariban tak, taksitle alıyor, faizi ödüyor, yarısını öde, yüzde onunu öde, gerisi nereye gidiyor? Faize gidiyor. Kim kazanıyor? Bankalar kazanıyor. Kim kaybediyor? Halk kaybediyor, vatandaş kaybediyor. Sistem bozuk. Düzeleceği de yok kızım.
Kredi kartı borcumun bir kısmını kapatmak için kullandım. İhtiyaç kredisi çektim geçen ay yine. Sürekli hani böyle bir kısır döngü içindeyim. İçindeyiz muhtemelen, çoğunluk öyle.
Aldığım maaş direkt karta geri gidiyor. Yasal tefeci bankalar, yasal tefeci. Maaşımın yani üçte ikisi gidiyor diyebilirim. Geri kalan ne kadar olur?